CNBC ekranlarındasınız. Finansal teknolojilerle karşınızdayız. Konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Stratejist Efe Bulduk bizlerle birlikte. Efe merhaba, hoş geldin yayına.
Merhabalar Şafak, hoş bulduk.
Şimdi tabii seni görünce herkesin aklına direkt bir piyasada ne oluyor sorusu geliyor. Tabii ki piyasada ne oluyor'yu soracağım. Ama bir taraftan da önemli de bir yatırım var. Bu yatırıma da yani bir turda yatırım alacaksınız. Dışarıda da ses getirdi. Onu da biliyorum. First Batch'ten bahsediyorum. Onu da anlatmanı rica edeceğim. Ama en sıcak başlıktan başlayacağım. Şimdi bir kere şunun altını çizelim. Altın cephesinde rekor var. Ons tarafında TL cephede baktığımızda da gram altında rekora yakın fiyatlanıyor. Biz hep son dönemde seninle aslında bir araya geldiğimizde de bir altın Bitcoin korelasyonundan bahsediyorduk ama işte son 1,5-2 haftadır o bildiğimiz her şey bozuldu. Her şey aynı anda düştü. Bir altın sonra işte şimdiki rekorla da görüyoruz böyle net bir ayrım içerisinde ama Bitcoin altına ayak uyduramadı.
Evet.
Korelasyon bozuldu. Neden bozuldu? Toparlayabilecek mi? Son tabloyu nasıl yorumluyorsun?
Süper özetledi, süper bir soru sordun. Şimdi öncelikle şunu konuşmak lazım. Dünyada eşine az rastlanır dönemlerden birinden geçiyoruz. Öyle ki bu eğer bu şekilde devam ederse bu geçmişte yaşadığımız 2008 krizi vesaire de ötesine geçebilir. Çünkü sistematik bir değişimden söz etmek mümkün. Tek merkezli dünyadan İkinci Dünya Savaşı sonrası oluşan çok merkezli, yani unilateral'dan bilateral'a doğru bir yol var. Bu ne demek? Şu demek. Çin uzun süredir planlı şekilde kendi vatandaşlarını zenginleştirerek, üretimini daha teknolojik hale getirerek ve biliyorsunuz Çin mal satıyordu dünyaya ve Amerika'ya sattığı malın karşılığında dolar alıyor. Bu doları da ne yapıyor? Boşta tutmayacağına göre tahvile koyuyordu. Amerikan tahvilleri dünyadaki teminatlandırılabilir en büyük varlıklardan biri. Hem likit olması, hem güvenli olması, hem doların rezerv para birimi olması sebebiyle. Ve Çin burada böyle bir strateji değişikliğine gitmeye başladığını gördük. Özellikle Rusya'ya uygulanan yaptırımlar da bunu hızlandırdı. Çin altın rezervlerini arttırmaya başladı. Çin içeride işte Huawei gibi, BYD gibi teknolojik devler oluşturmaya başladı. One Belt Initiative dedikleri bu tek yol projesi kapsamında büyük yatırımlar yapmaya başladılar vesaire vesaire derken 1.3 trilyon dolar civarında tuttuğu Amerikan hazine tahvilini 760 milyar dolarlara kadar indirdi. Bu dönemde Çin tarafında ciddi bir altın talebi olduğunu gördük ve jeopolitik riskler artmaya başladıkça dünya tarafında da artan bir altın talebi olduğunu gördük. Altındaki talebin arkasında aslında buna benzeyen bir hikaye var. Bitcoin neden altına eşlik edemedi sorusunu cevaplamaya çalışayım. Bitcoin altına eşlik edemedi çünkü Özellikle Trump'ın gelmesi ve Trump'ın gelmesinden önce spot Bitcoin ETF'lerinin onaylanmasıyla birlikte Bitcoin adeta hisse senedine korele bir varlık gibi hareket etmeye başladı. Bu da aslında zaman içerisinde biz böyle yıllarda görüyoruz. Bazen altına korele oluyor, bazen Bitcoin'e korele oluyor. Bitcoin'in kendi hikayesinden kopmasına neden oldu. Aslına baktığımızda Bitcoin dijital altın olarak yatırımcılar tarafından değerlendirilen bir yatırım aracı ve böyle riskli dönemlerde, enflasyonun yükseldiği dönemlerde yatırımcılar portföylerinin küçük bir kısmında Bitcoin'e aktararak portföy çeşitlenmesi yapıyorlar. Ama bunun uzağına düştük. Ne oldu? ETF'lere ciddi alımlar geldi ve adeta bir teknoloji hissesi gibi hareket etmeye başladı. Bence çoğu kişinin konuşmadığı ve Bitcoin başta olmak üzere kripto paralara ve dijital varlıklara en fazla zarar veren konu bu. Yani piyasa artık geçmişte de olmuştu bu. Bir teknoloji hissesi gibi algılıyor Bitcoin'i ve böyle algılamaya da bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Ne zaman ki bu algı eskiye döner,
Neyle bozulabilir? Yani eskiye döner için bu da önemli bir şey. Yani neyle bozulabilir? Şu anda bu algıyı neyin yarattığını aslında söz ettin. Neyi görürse bozulur?
Şöyle Şafak, Bitcoin tarafında vadeli Bitcoin ETF'lerinin de işlemi girmesi ciddi bir premium oluşmuştu. Ve burada insanlar premiumu trade etmeye başladılar. Bu ne demek? Spot'tan alıyorsun, vadeliden satıyorsun. Böyle büyük fonlar orada deltası nötr pozisyonlar almaya başladılar. Yani baktığında yükselmesi ya da alçalmasından çok ilgilenmiyor. Ama işte oradan spot'tan alıyor, vadeliden satıyor. Aradaki farkı realize ediyordu. Bu da ETF'lerin hacminin çok fazla yükselmesine sebep olmuştu. ETF'in biraz daha dengeye oturması, Amerika'daki yatırımcıların da algısının tamam kardeşim ben portföyümün %1'ini ikisini bu Bitcoin'i ayıracağım ama bunu daha fazla böyle alsat yapmayacağım. Yani bu fonların ağırlığının azalması Amerika'daki yatırımcıların eğer Amerika dominant gideceksek artması ağırlığının ve bunu daha al, bekle, portföyde tut kafasına yatırımcıların girmesiyle ancak mümkün görüyorum. Ama orta ve uzun vadede zaten gençlerin, bu yeni jenerasyon yatırımcı dediğimiz kişilerin yatırım yapmaya daha sıcak bakması sebebiyle Bitcoin her zaman iyi bir hikayesi devam edecek. Arada böyle dalgalanmalar her yatırım aracında olduğu gibi Bitcoin'de de oluyor. Geçen programlarda yıl sonu için çok tutkulu hedefler vermiştik.
Eylül'e özellikle işaret etmiştin.
Evet, yılın son çeyreğinde pozitif geçebileceğini düşündüğümüzden bahsetmiştik. Şöyle bir durum var. Trump son derece öngörülemez davranıyor. Yani dün baktım hem yatırım bankaları hem böyle aklı başında bütün brokerlar işte S&P'de 5700, 5800, 5900 seviyelerini bekliyordu. Tak diye akşam Nvidia'nın son ürettiği çiplerini satılmasını yasakladı. Çok öngörülemez bir durumdayız. Dolayısıyla biraz daha esnek talep Beklentilerimizi, öngörülerimizi tutmak gerektiğini düşünüyorum. Ama ben hala yılın son çeyreğinin ve 2026'nın ilk çeyreğinin Bitcoin ve kripto paralar özelinde pozitif geçeceğini düşünüyorum. Hatta yeni rekorlar geleceğini Bitcoin özelinde düşünüyorum deyip tekrar sana bırakayım. Varsa soruların üzerinden şekillendirelim.
Şimdi bir kere tek öngörülebilen Trump'ın öngörülemezliği.
Aynen öyle.
Yani şunu anlıyorum aktardığından, çok da beklentinde bir değişiklik yok. Yani aslında şunu soracaktım. Önümüzdeki süreç ki sen yani yılın son çeyreğini işaret ediyorsun. Bir kripto kışı mı yoksa yeni bir boğa sezonu mu? Yani bu beklenti bir boğa sezonuna işaret ediyor mu? Onu mu bekliyorsun aslında?
Şöyle, yine çok güzel sordun. Beklentilerimde biraz aşağı yönlü revizyon olmayla birlikte pozitif yönde bir değişiklik yok. Normalde kendi döngüleri içerisinde çok kuvvetli bir kripto boğası yaşamamız gerekiyordu. Fakat jeopolitik gelişmeler ve daha makro gelişmeler bunu bastırıyorlar. Şu an olan olay bu. Ama ben bu baskının bir noktaya kadar devam edebileceğini, parasal genişlemeyle ki biliyorsun Mayıs'ta ve Haziran'da piyasa ve faiz indirimi fiyatlıyor. Ben Mayıs'ı pas geçebileceğini ama Haziran'da geleceğini düşünüyorum en kötü ihtimalle. Bunlarla birlikte nasıl bu noktaya bir günde gelmedik? Parça parça kötüleşti görünüm. Parça parça iyileşecek ve tekrar ayağa kalkacağını düşünüyorum. Yani yıkılmadı. Önümüzde kripto kışı mı var, kripto yazı mı var sorusunu şöyle cevaplayabilirim. Bence çok kısa kısa döngüler içerisinde histerik hareket edecek piyasa. Çok çünkü haber bağlı gidiyoruz. Trump şöyle dedi, hop işte 3 haftalık bir rally. Arkasından 2 haftalık sert bir düşüş. Ne zaman ki daha temelde yer alan işte likidite artışı gibi konuları konuşmaya başlayacağız. O zaman pozitif konuşabiliriz. Şahsi fikrim yaz olmasa bile bir bahar havası eseceği yönde kripto paralarda.
Bunu bize fiyatlama üzerinden de anlatır mısın? Yani 85 binin altında bir fiyatlama var Bitcoin cephesinde.
Doğru.
Yani Eylül'de nerede görüyorsun? Beklentim pozitif tarafta ama bir miktar gerileme var dedin. Yani orada tam olarak neyi işaret ediyorsun?
Süper. Kaçak cevap vermeden izleyenleri doğru düzgün bilgilendirmeye çalışayım.
Cımbızlamak istedim.
Öncelikle kısa vadede baktığımızda fiyat hareketine 80 bin seviyesi kritik. 80 ve 79 binin üzerinde tutunmaya devam ettiğinde ki hacimin orada oluştuğunu görüyoruz. High level nodes diyoruz biz buna. Üstü atmaya ve 90'ları hedeflemeyi planlayacaktır. Altına geldiğinde ise bu sefer 72-69 bandını hedefleyeceğiz. Yani dikkat etmemiz gereken kısa vadede olay bu. İnsanlar baktı, aa evet bu 80'in altına salmaya başladı. Tamam o zaman ben burada pozisyonlanmayayım, 72 bandını bekleyeyim demeli. Aksi takdirde yukarı gidişlerde de mesela 85'in üzerine doğru yol aldığında da işte bir 90-92'ye kadar pozisyon alabilir. Bu dolar bazlı %5-6'lık 7'lik bir kazanç getirisi sunar. Ethereum çok baskılandı. Çok kişi Ethereum ve altcoin yatırımcısı olduğu için aşırı sinirli ve gergin bugünlerde. Çok fazla baskılanan şeyler Şafak. Piyasalar rahatladığında en fazla gidenler oluyor genelde. Dolayısıyla herkes umudunu kaybettiğinde Ethereum'un tekrar ön plana çıkması son derece muhtemel görünüyor benim için.
Bitcoin özelinde 120-130 bin dolarların görülebileceğini düşünüyorum. Bir önceki beklentim 200 bin dolar civarındaydı. Bence bu rally'nin tepesi 120-150 bandı arasında olacak gibi görünüyor. Yani bir önceki öngörümde yanılmışım gibi görünüyor. İnsanlar bunu duyunca çok rahatlıyorlar. Ama herkes yanılabildiği gibi ve bir sürü değişik gelişme oldu. Ben de biraz aşağıya doğru vites küçültmek durumunda kaldım beklentilerde. Ethereum özelinde de 4500 dolarların üzerinin görüleceğini rahatlıkla düşünüyorum. Bunu tekrar oraya, o seviyeler geldiğinde konuşmak lazım. Zira çok öngörülemez bir piyasadayız. İnsanlar çok fazla hayal kurmak istiyorlar. Anlayabiliyorum, saygı duyuyorum. Ama ben insanlara hayal satan kişi konumunda olmak istemiyorum. Dolayısıyla mevcut görünümde özetlemek gerekirse yıl sonuna doğru likidite artışıyla Bitcoin 120 bin seviyesini aşacaktır. 120-150 arasında bir tepe oluşacağını düşünüyorum. Ethereum'da da bu kadar baskılandı. Herkesi küstürdüler. Akabinde toplanmayla birlikte Ethereum'un buradan belki %150, %200'e varan getiriler sunacağını düşünüyorum yatırımcılarına.
Efe, hatırlasana geçen senenin sonuydu. Warren Buffett'ın nakde geçmesi çok araştırıldı. Neden böyle bir hamle yaptı diye. Şimdi bugün geldiğimizde hani piyasanın nokta, biz çünkü neyi tartışıyorduk? Ocağın başında zirvelerden söz ediyorduk. Şimdi bir baktık ki her şey aynı anda düştü. Geçen hafta haftanın başını hatırlasana, tahvil piyasası bir günde ne kadar sert hareketlere sahne oldu. 4'ün altı ardından 4.40'lara doğru bir Amerikan 10 yıllık tahvil faizini takip ettik ki Bitcoin az önce de aslında söylediğin gibi tüm bunlara ayak uyduran bir enstrüman oldu. Keza hala altını yakalayabilmiş değil. Ama az önce yorumunu bıraktığın yerden de sormak istiyorum. Yani son çeyrek için lider hangisi olur? Bitcoin mi, Ethereum mu?
Ben geçen Instagram'da bir paylaşım yaptım. Warren Buffett'ın kitabını okuyorum tekrar tekrar. Back to Basics diye tekrar temele geri döndük. Onu sıkıştırayım araya. Ben öncelikle Ether, Bitcoin'in yıl sonuna kadar pozitif ayrışacağını düşünüyorum. Yeni yılla birlikte eğer her şey yolunda giderse ilk çeyrek, 2026 ilk çeyrekle birlikte Ethereum alacaktır liderliği. Yani bu sefer bir önceki kadar açık olmaz büyük ihtimalle araları. Yine Bitcoin öncülüğünde gideriz. Akabinde çok sert bir Ethereum'a doğru geçiş olacaktır.
Peki Solana mı, AVAX mı?
AVAX.
Burada belki buraya da bir noktaya daha değinmen gerektiğini düşünüyorum. Çok ufak Ripple'la Dogecoin'e de şöyle bakalım. Her iki tarafta da anlık tabloda bu arada düşüşler var. Dogecoin %4'ün üzerine değer kaybederken Ripple cephesinde de %1.58'lik geri çekilmeyi takip ediyoruz. Peki işte Solana mı AVAX mı diye sordum ama bir de şunu da eklemekte fayda var belki. Yani <laughs> biraz sosyal medya tabiriyle Ethereum'un katili yarışında kim önde olur?
Ethereum'un katili yarışını çok açık net şekilde Solana öndeydi. Çünkü daha tüketim merkezli projeler Solana üzerinde çıktılar. Daha hızlı, daha ucuz diye. Ben AVAX'ı tercih etmemin nedeni AVAX benim kafa yapıma daha yakın ve finans şirketleriyle çalışıyor. İşte daha önce Onyx'ten bahsetmiştim. Amerika'daki New York borsasının işlemlerinin o tutulan defteri dijitalleştirmeye, blok zincir üzerine geçirmeye planlıyorlar, çalışıyorlar. AVAX ekibi, Avalanche ekibi çok daha böyle ayağı yere basan düzgün adımlar atıyor gibi geliyor bana. Solana biraz daha işin eğlenceli ve popüler kültür tarafında kalıyor. Ben daha ayağı yere basan projelerden, şirketlerden onlara yatırım yapmaktan daha keyif alıyorum. Kendimi daha güvende hissediyorum.
Aynı zamanda bir teknoloji yatırımınız da var. Aslında sentetik veri üretiyorsunuz.
Evet.
Yatırım da aldınız. Büyüme hedefleri var. Biraz ondan bahsedelim mi?
Çok kısaca dinleyenleri sıkmadan bahsetmeye çalışayım. Biz bir grup genç Türk girişimciyiz. Üç ortağız. Ve yıllar önce, yaklaşık 2,5-3 yıl kadar önce First Batch isminde bir şirket kurduk. Türkiye'de ilk yatırım turumuza QNB Beyond, onların bir işte kuluçka merkezi gibi ve Paribu Ventures yatırım yaptı. Akabinde Global'den Asymmetric Labs ki Microsoft'un eski Chief Strategy Officer'ı var. Vault Capital gibi San Francisco'nun bilinen şirketleri yatırım yaptılar. Ve 8,5 milyon dolar yatırım aldık. Toplamda 100 milyon dolar değerleme üzerinden. Şimdi gittiğimiz yol 400 milyon dolar değerleme üzerinden 40 raise etme yönünde. Ortaklarım önümüzdeki hafta San Francisco'ya gidecekler. Ne yapar First Batch? Alameti farikası nedir? Çok zamanımız yok ama kısaca söyleyeyim. Biz aslında buradaki biliyorsunuz sentetik data ve data yeni emtia, yani altın gibi, petrol gibi değerlendiriliyor. Bunu herkese erişebilir kılma, yani büyük yapay zeka şirketi haricinde de erişebilir kılma mottosuyla gidiyoruz. Umarım her şey güzel olacak. Umarım Türk insanını gururlandıracağız bu alanda.
Unicorn olma mı hedefiniz?
400'den 40 raise edersek artık o noktadan sonra umarım unicorn oluruz diye düşünüyorum. İyi gidiyor Şafak, yani çok iyi gidiyor işler orada, nazar değmesin.
Peki Efe, yani finansal teknolojilerdeyiz. First Batch dedik ama ne dedik? Sentetik veri. Yani nedir sentetik veri? Tam anlamıyla ne yapıyorsunuz?
Tam anlamıyla şunu yapıyoruz. Şimdi baktığınızda bu yapay zeka ajanlarını hemen hemen herkes kullanıyor, değil mi? ChatGPT'ye giriyorsunuz, karşınızda biriyle konuşuyor gibi aslında bir ajanla konuşuyorsunuz ve o size bir sentetik veri sunuyor. Bu sentetik verileri nasıl üretiyorlar? Aslında binlerce, milyarlarca, bazı durumlarda trilyonlarca veriyi, vektörize edilmiş veriyi analiz ediyor ve size bir sonuç sunuyor, değil mi? Bizim örneğimizde de bu modelleri hem bireyler kendi verilerini vektörize ederek data yaratıp besleyebilecekler, hem de insanlar konuşarak sentetik data bu ajanlarla yaratıyorlar. Böyle bir sistem aslında çok daha kompleks ve uzun süren bir anlatıma ihtiyaç duyuyor.
Ama bir altyapı vektörizasyon aracımız var. Onun haricinde şimdi yeni dark'ta, bu karanlıkta kalan işlemci gücünü sisteme dahil edebileceğimiz bir teknolojimiz var. 3 dünyada şirkettik. Birini OpenAI satın aldı, 1-1,5 milyar dolar seviyesinde. Birini Google DeepMind aldı. Üçüncü de biz kaldık. Kompleks bir iş yapıyoruz. Yaptığımız temelde iş bu sentetik datanın üretimini kolaylaştırmak, bunu bireylerin erişimine de sunabilmek ve boşta kalan aslında işlemci gücünü işin içerisine dahil etmeye çalışıyoruz, farklı paradigmalar kullanarak.
Peki yani bu yılı nerede kapatmayı umuyorsunuz? Nasıl aslında bundan sonraki en büyük hedef ne? Onu da soralım ve veda edelim.
Series A'de, yani A tur yatırım turunda 40 milyon dolar yatırım alırsak bu sefer artık Silikon Vadisi şirketlerinin gözünün önünde olacağız. Bir kere kesinlikle şirket satmayı düşünmüyoruz. Yani biz bir Türk şirketi olarak milyar dolar değerlemeye geçip ortaklarımla gençlere yapay zeka alanında ışık olmak istiyoruz. Insider bunu çok iyi bir şekilde başardı. Türklere hem iyi bir örnek, çünkü bizde çok büyük yapay zeka şirketleri yok. Hem ülkemize para getirmek istiyoruz, hem gençlere iş fırsatları sunmak istiyoruz. Dolayısıyla gittiğimiz yön bu. Tabii adım adım gitmek lazım. Hani eskiden Fatih Terim falan maçlardan önce önümüzdeki maça bakacağız derdi ya. Biz şimdi önümüzdeki maça bakıyoruz. Bizim önümüzdeki maç bu turu en iyi şekilde kapatmak ve dünyadaki bu yetenek havuzundan ilgili alanlardaki en iyi gençleri alıp şirketimize katmak.
O maçlardan biri New York'ta borsaya kote olmak olabilir mi?
İnşallah. Allah söyletiyor diyelim. <laughs>
<laughs> Peki Efe, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için.
Çok sağ ol Şafak'cığım.
Değerli izleyenler, finansal teknolojilere şimdi bir nokta koyacağız. Bizden ayrılmayın. Blocker'la devam ediyoruz.